Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ikinci videomuza geçiş yapıyoruz. Yani dün, hatta bu sabah daha iyi şimdi bir tane videomu yükledim. Şimdi bu da ikincisi. Bugün ne yapıyorum? Bugün benim Kaan kardeşimin, yani Kaan kardeşim derken arkadaşımın, çok yakın arkadaşımın nişanı var. Ama onun ablasının var. Ona hazırlanacağım. Ama şöyle bir şey var. Ben onlarınkine gitmeyeceğim. Aşağıda olacak zaten bu nişan. Bu yüzden hemen hazırlanıp çıkacağım aşağı. Hemen size dolabımı tanıtmak istiyorum. Şöyle. Evet. Şimdi burada bir sürü şey var. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunlardan bir tanesini seçtim. Şunu giymek istiyorum.
Bu arada ben de buradayım. Merhaba. Şöyle kendime geleyim. Merhaba. Hemen gidiyorum.
Ben bunu giyeceğim arkadaşlar. Bunun altına çok güzel bir tane şeyim var. Ayakkabım var. Bunu giyeceğim. Üstüne yine bu başörtümü takacağım. Çünkü bu aralar bordo başörtüyü. Yani komple bir takım olacağım. Üstüne de bir tane takı takacağım. Aslında iki üç tane takı takacağım. Birincisi saat olacak. Bu saatime bayılıyorum. Bu saatim var. Bir de şöyle yakından göstereyim. Şöyle baykuşlu bir tane de kolyem var. Böyle bunların hepsini takım yapacağım. Başörtüm de dahil. Ayakkabılarım bile bordo olacak. Hemen şöyle bir gelin. <clears throat> Şurayı göstermek istiyorum size. Dün burayı komple böyle topladım. En altı boş kaldı. Şurada mesela bu yeşil saati ne için kullanıyorum biliyor musunuz? Genellikle ne zaman bu takımımı giysem o zaman yani takımlarıma göre saatimi de seçiyorum. Bir dakika. Bakın.
Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.
Eymen. Gelin şöyle bir bakın. Bakın şöyle. Ben bu ikisini hep giyiyorum. Saatimle beraber takım olarak kullanıyorum. Böyle. Şimdi buraya kapatıyorum. Burayla bir işim kalmadı. Aslında bunu takacaktım ama saatim olduğu için buna gerek kalmadığını düşünüyorum. Bu yüzden bunu geri yerine koyuyorum. Kapattım. Bunların hiçbirini şimdi giymiyorum ama size teker teker göstereceğim. Zeynep beni buradan izliyorsan hiç bakma. Arkadaş, Zeynep'in yani arkadaşımın, bugünkü nişanı olan arkadaşımın ki e, biz pazartesi, pardon pazartesi, pazar günü ona doğum günü yapacağız. Bu pazar değil ama haftaya pazar. Belki size hazırlığını çekerim. Böyle bir tane var ama omuzlu. Şöyle askıyı çıkaramıyorum şimdi. Böyle bir tane kullanıyorum ama ben bunu böyle giyiyorum. Çünkü kapalı olduğum için maalesef başka türlü giymem olmuyor. Hatta düştü yere. Böyle giyiyorum. Giyiyor. Ama ben bunu böyle giyiyorum. Çünkü yani kapalı olduğum için içinin gözükmemesi lazım. Hatta ben bunu direkt dolabın içine koyayım. Katlayayım. Yani askımı da yerine atayım. Bir tane de şöyle bir tane takımım var.
Bu ikisi gerçekten bir takım ama altındaki pantolon takım değiller. Ben kendim uydurdum. Hepsinin takımları var. Hatta şu bunun aynısından, bu pantolonun aynısından bir tane de ay, bir tane de saatim var. Ay, bir tane de siyah var bunun. Aynı şekilde. Onların ikisini ta birkaç takımda falan kullanıyorum. Bu da böyle bir takımda. Hemen burada da bir tane gömlekli bir takımım var. Ben belimden aşağısının gözükmesinden nefret ediyorum arkadaşlar. Bu yüzden daha demin gösterdiğim takımın hırkasını belime bağlıyorum bunu giyerken. Bu da böyle bir takım. Hemen ikinci. Bunu dün akşam video çekerken giymiştim arkadaşlar. Bu ikisi gerçekten bir takım. Şu anda bunun üstünü giymedim. Dün akşam çıkartmıştım. Bu sabah bu pantolonu yine giydim. Bu ikisi gerçekten bir takım. Bunları giyerken üstüne sadece bu başörtüyü takıp evden çıkıyorum hemen. Belime hiçbir şey bağlamıyorum çünkü zaten bu benim belimden aşağısını kapatıyor. Bu yüzden gerek duymuyorum. Bunu daha geçen gün buldum. Geçen gün ortaya çıktı. Bunu hiç daha giymedim. Bunun altında herhangi bir pantolon yapmadım. Ama büyük ihtimalle bunu yine bu kırmızı pantolonla giyeceğim. Bunu da kaldırıyorum. Şimdi bir tane de böyle bir hırkam var. Bu hırkama bayılıyorum. Acayip seviyorum bu hırkamı. Şöyle. Böyle altında bir tane de böyle şeysi var. Ek bir yeri var. Bu hırkama bayılıyorum. Acayip en sevdiğim hırka benim. Daha demin gösterdiğim gibi bu kombini de böyle yine aynı pantolon tarzı. Birazcık daha kısa gelen bir tane pantolonum var.
Ya çıldıracağım.
Bir tane de gömleğim var. Hemen sessiz olur musun? Bayağı bir uzun bu.
Özür dilerim arkadaşlar.
Bu gömleği bana Damla ablam verdi. Eğer beni izliyorsan Damla abla. <laughs> Evet.
Ki izlemiyor.
<laughs> Bir tane böyle bir tane takımım var. Aslında şöyle göstermek istiyorum. Bu ikisi neredeyse aynı. Bu yüzden bu siyah, yani bunun içindeki siyah pantolonu ikisinde de giyiyorum. Dediğim gibi bazı takımlarda iki tane pantolonu aynı anda giyiyorum. Yani aynı kombine giyiyorum. Son bir tane kaldı arkadaşlar. O da bir tane böyle yelek. Gördüğünüz gibi. Bunu hiç daha giymedim. Bunu dün şey yaptım. Annemin dolabından aldım. Daha bana yeni geldi. Bir de birkaç tane küçük küçük çantalarım var. Başörtülerim var. Şöyle bir tane çanta var. Mesela bunun daha demin gösterdiğim hırka kombinine ve gömlek kombinine uydurabilirim. Böyle tekli. Bunu bana kuzenim almıştı. Bir tane burada maskem var. Genellikle bu maske dışarı çıkarken kullanıyorum. Hatta onu buraya asıyorum. Asmamışım bugün. Bir tane de böyle bayramda taktığım bir tane eşarbım var. Böyle. Hemen bunu da yerine astım. Son birkaç bir şeyim kaldı arkadaşlar. Onları da gösterip videoyu kapatacağım.
Baba internet.
Bir tane de böyle bir tane küçük çantam var. Şöyle.
Baba.
İnternet?
Evet. Böyle küçük bir tane çantam var. Bunu bana biri almıştı.
Ya tam maçın ortasındaydı.
Tamam. Bir tane de böyle dediğim gibi uzun kol var. Bunun aslında uzun kolluydu bu. Ama ben bunu kestim arkadaşlar. Nedenini sorarsanız şöyle bir gelin bak. Ben bunların buralarını kestim. Bunun nedeni arkadaşlar çok uzun geliyordu ve hırka giydiğim için içime, soğuk havalarda giyiyorum genellikle bunu. Hırka giydiğim için içime şey yaptım. Kestim kollarını. Şimdi o askıları gösterdiğim gibi aynı şekilde dizmeye başlıyorum. Gelin bakın size nasıl yapıyorum.
Peki Eslem Hanım, asıl kombininiz seçtikleriniz mi?
Evet.
Yani buradakiler.
Evet.